Ve Taner.
Bu adam nerede alacak abi?
Ha?
Bunlar kum bitiriyor.
Birini arıyorum bulamıyorum. Ha?
Mahallemetin, mahallemetin herkes karıştırıyor abi.
Ne?
Yani yine kavgalı şeyler yani.
Hı? Aklıma şey geldi ya, bu kabaresi geldi aklıma.
Ne geldi? Ha? Ha?
He? Ne bakalım canın üstünde?
He?
O işlere hiç girme ha.
Hı?
Sana patates borcum var falan filan o işlere girme.
Ne?
Tamam şimdi veririz ya. Hocam. He? He? Herkesin patatesi duruyor ya. Duruyormuş işte.
He?
Bana pasta veriyorlar genelde ya.
He? İşte
bu sene Haziran on on beş olması lazım.
Ha?
Bu ödül var ya.
Ha?
Benim de yazdılar bir tane.
Ha?
Olacak mı Mustafa?
Ay sinir oldum.
Safari yetmeyeceği için.
Hı? Taner'in alt yazısını açsanıza. Taner alt yazısına bas. Alt yazısına bas. Olsun.
Çok iyiydi abi. Harika. Video linki atmıştım.
Şimdi Taner gelmeden evvel, yarışmacılar gelmeden evvel bize bir bilgi geliyor. Gelen bilgi şu. Dediler ki bir yarışmacı gelecek şimdi. Evet abi dediler, bir önceki yarışmada, geçen sene bir yarışma olmuş, jüriye saldırmış bu adam.
Nasıl?
Evet. Ondan sonra ben de şimdi dedim ki yani bize saldırabilir o zaman. E, bu adamı niye getirdiniz dedim. Ondan sonra işte çok renkli getirdik. Tamam dedim hani şimdi jüriye şimdi Ali abi bir şey söyleyebilir, ben bir şey söyleyebilirim. Adam koşarak bize saldırabilir. Bir önceki şeyde jüriye bildiğin saldırdı dediler. Bilgi bu. Güvenliğe söyledim oradan. Hani güvenlik aportta bekliyor. Taner çıktı sahneye. Öyle garip hareketler yaptı hakikaten. Hepimiz bakıyoruz bakıyoruz. En son cümle şu. Acun Bey gelip sizi öpebilir miyim dedi.
Allah.
Ben dedim ki tamam bu şimdi bir de elendi ya. Tamam dedim şimdi saldırıyor. Evet öpeyim derken kafayı koyacak. Ondan sonra teşekkürler sağ ol dedim ben. Bir öpseydim falan dedi. Ben de refüze edip yolladım. O da şaşırmış şimdi. Normalde hani bu tip olaylara ben sıcak yaklaşırım ya. Bana sonra adada, adadayken söyledi. Ben dedi niye reddettiğinizi anlayamadım falan filan dedi. Dedim ki ben de bana bilgi geldi. Bir önceki yarışmada jüriye saldırdı diye. Meğerse o yarışmıyormuş. Arkadaşı yarışıyormuş, kız arkadaşı galiba. Onun için jüriyle mi tartışmış ne olmuş. Ee, ama çok kontrol altında biri değildi zaten. Sonra Taner konusunda biz aramızda konuştuk işte arkadaşlarla. Bizim ekipteki birçok arkadaş almayalım dedi. Yani o da aslında onları da çok haksız bulmuyorum. Çünkü hani riske etmeyelim dediler. Çok büyük bir şov bu. Hani bu kadar büyük bir şov yani böyle hani kontrol dışında biriyle riske edilmez diye. <laughs> Ya bir toplantımız var. Taşmin bile hiç unutamıyorum onu. Mersin'den getirdik. Yani ya artık yapman gereken tek bir şey var. Aday bunlar ya, aday. Yani belki almayacağız seni. Oturdular masada bizim e, Acun Medya'da. Ben de oturdum. Böyle konuşuyorum tek tek. Kızların ilk laf şu. Acun Bey evet. Ya bu hepimize çıkma teklif etti.
Ben şimdi böyle durdum şimdi. Ne yapıyorsun sen dedim ya. Böyle yaptı şimdi. Ettim dedi.